Gerçekten bu duruş Kahramanmaraş açısından önemli bir duruş. Ben bunun 5 yıl boyunca da artarak devam edeceğini düşünüyorum açıkçası. Onu görebiliyoruz şu andaki başkanlarımızın yaklaşımından, belediye meclis üyelerimizin yaklaşımından. İnşallah örnek bir duruşu bir kez daha tüm milletimize göstermiş oluruz. Tabii 6 Şubat'tan sonra hepimizin sorumluluğu çok daha farklı. Hem Büyükşehir Belediye Başkanı olarak bizlerin, ilçe belediye başkanlarımızın, belediye meclis üyelerimizin şu anda bu ekip Kahramanmaraş'ın yeniden imar ve inşa edilmesi noktasında çok önemli bir sorumluluk almış oldu. Ve bu sorumluluğu da ben layıkıyla yerine getireceğine inanıyorum. Tüm partilerimizin, belediye meclis üyelerinin, bu belediye başkanlarının ve belediye meclis üyelerinin bu bilinçte olduğunu görüyoruz açıkçası. O yüzden beraber iyi bir çalışma süreci geliştireceğiz, gerçekleştireceğiz. Ben